Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hale Sena. Kendime özgün bir giriş cümlesi, selamlaşma cümlesi bulacağım. Yani şimdilik bununla idare edelim lütfen. Ama bana kalsa ben selamun aleyküm arkadaşlar derim. Çünkü her zaman bu şekilde selam veririm. Neyse, bulacağız onu. Şimdi arkadaşlar, ben bugün tiramisu yapacaktım. Annemlere götürecektim. Dedim bunu neden videoya çekmeyeyim? Artık video atmam gerekiyor. Gerçekten kendimi çok saldım. Vize haftasından sonra yatacağım, uyuyacağım, dinleneceğim, işte dizi izleyeceğim, film izleyeceğim falan. Hani böyle bir şey birikiyorsun. O 2 hafta çok yoğun geçiyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani yaşıyor birçok kişi zaten. Ben o yüzden onların acısını çıkarırken video çekmeyi hep unuttum. Halim de yoktu video çekecek. Buna karar verdim işte, dedim ben bunu video çekeyim, tarifi. Hem yapalım hem sohbet edelim. Karşımda birisi olsa daha iyi olacak. Çünkü bu şekilde hep ben konuşuyor olacağım. Sıkılabilirsiniz yani. Ama sıkılmayın lütfen. Tiramisu tarifimi vereyim size hemen. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, 1 litre süt. Bana bu kadar kedi dili yetiyor kaplarda yapacağım için. Nescafe. Bu arada Nescafe'yi sıcak suyla çözeceğiz. Yumurta sarısı, 200 gram labne. Dilerseniz de vanilya katabilirsiniz. Katmayabilirsiniz ama ben katıyorum çünkü çok şeker seviyorum. Tarifimize geçmeden önce demek istediğim bir şey var mı? Var. Bir püf noktası var aslında, onu söyleyebilirim. Bütün bu malzemeleri lütfen ocağa koymadan önce iyice karıştırın. Muhallebinin bence püf noktası sadece bu. <laughs> Başka hiçbir püf noktası yok. Her şeyi karıştırıyorsunuz. Hepsini bir anda boşaltabilirsiniz. Sırası yok. Tek bence mühim kısmı iyice ocağa koymadan önce, altını açmadan önce diyeyim, güzel bir şekilde karıştırmak. Bence ikinci bir püf noktası. Dikkatli kadınları kapsamayabilir bu püf noktası. Ama benim gibi böyle dikkatsiz dalgınsanız başından asla ayrılmayın muhallebinin. Çünkü çok kısa bir sürede hemen dibini alabiliyor, dibini tutabiliyor. Bu bence risk almaya değmez. O kadar emek veriyorsunuz. Başında biraz bekleyin, ne olacak yani. Zaten o kıvam aldıktan sonra hemen alıyoruz kenarı ve ilk sıcaklığı geçtikten sonra içine 200 gram labne boşaltıp daha sonra blenderla isterseniz de kol gücünüzle güzel bir şekilde onu da karıştırıyorsunuz. Ve hemen kaselere boşalt. O aşamayı birlikte yaparız. Şimdi ben malzemelerimi koyuyorum. Tamam.
Tamam. 1 litre süt. İnşallah bir şey unutmam da. Ve tabii ki sıçrattım. Hemen silelim. Evet, 1 litre sütümüzü koyduk, unumuzu koyduk, nişastamızı koyduk. Vanilyamızı da koyalım. Ve yumurta sarısı. Evet, bakalım bunu ayırabilecek miyim? Çok eğlenceli ya. Bakın ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Elim çok temizdir. Yani şöyle yapıyorum. Gerçekten çok güzel ayrılıyor. Bakın böyle hop. Bunu da çöpe atmayın. Yumurtanın beyazı protein. Çok fazla protein var. Ziyan etmeyin. Evet. Ne demiştik? Bunları ocağa koymadan önce çok güzel bir şekilde karıştırmanız gerekiyor. Daha önce karıştırmadan altı açık bir şekilde malzemeleri koymuştum. Ama muhallebi yapıyordum. Aynı şey zaten, aynı, fark etmiyor da. Gerçekten mahvetmiştim yani. Kötü olmuştu. Evet. Şimdi ocağa gitmeye hazır. Ocakta pişirdikten sonra tekrar geleceğim. Aşk olsun arkadaşlar. Hiç söylemiyorsunuz. Şeker nerede? Hale Sena. Şekeri ne yaptın demiyorsunuz. Aferin bana. Gerçekten aferin. Ama tabii ki son anda fark ettim. Zaten demiştim. İnşallah bir şey unutmamışımdır. İşte o zaman benim içime doğmuştu bir şey unuttuğum. Neyse ki sonradan fark edip koydum. Sorun yok. Çok güzel oldu. Şekerimi ocağa koyarken ilave ettim. Altını açmadan önce. Ama siz unutmayın. İlk sıcaklığı bakayım. Geçti muhallebimizin. Kıvam aldı. Çok güzel. Tadına da baktım serçe parmağımla. Labnemizi koyacağız.
Bu arada çok pratik bir tarif. Herkes yapabilir. Zor bir yanı yok yani. Malzemeleri bir kapta pişiriyorsun, karıştırıyorsun, kaselere bölüyorsun. Ekstra bir farklı malzeme olarak ne diyebilirim? Kedi dili evde olmayabilir. O da çok her yerde satılan bir şey. Kolay bulunabilen bir şey. Güzel karıştırmamız gerekiyor. Bu labne peynirini iyice yedirmemiz gerekiyor. Blenderla da karıştırabilirsiniz. Bu arada tiramisu'nun orijinal tarifi falan var. Onlar daha gerçekten şey geliyor, insana zor geliyor. Çünkü çok böyle evde bulunmayan malzemeler var. Ben baktım da daha önce. Hatta yapmaya çalışmıştım. Yaptım da güzel de oldu ama gerek yok yani. Böyle de güzel. Bu arada pratik dedim. Bir konudan bahsetmek istiyorum. Pratik kime göre, neye göre? Arkadaşlar bence pratik olan bizim daha önce deneyimlediğimiz, tecrübe ettiğimiz ve onu sindirdiğimiz her şey bence pratiktir. Çünkü bilmediğimiz her şeye karşı ön yargılıyız ve bize pratik gelmiyor. Bu tatlıyı ilk defa yapacak olanlar veyahut da herhangi bir şey de olabilir. Tabii ki pratik gelmeyecek, kolay gelmeyecek. O yüzden bence en zor gibi gelen bir tarif de olsa, bize çok zor gibi gelse de yaptıktan sonra birkaç defa o da pratikleşiyor. Bir bakıyorsun, yani bir saatte ilk yaptığında bir saatte uğraşmışsın. Üçüncüde, dördüncüde bir bakıyorsun yarım saatte çıkarmışsın o yemeği. Pratik budur. Tecrübe etmek. Hiç unutmuyorum. İlk misafiri ağırladığımda kahvaltıya ağırlamıştım. 2 gün önceden <laughs> hazırlığa başlamıştım ve yetişmemişti ona rağmen. Gelip misafirler yine de el atmak zorunda kalmış. Ama şimdi hiçbir hazırlık yapmasam, hatta üstüne mutfak dağınık bile olsa her türlü yetiştiriyorum. Alışmak, tecrübe etmek. Evet, çok güzel oldu. İyice karıştı. Granül kahvemiz var. Ben 3 yemek kaşığı koyuyorum. Bu sizin kahve sevginize bağlı. Yani acı olsun, çok kahveli olsun diyorsanız kaşık sayısını artırabilirsiniz. Ekstra şeker de koyabilirsiniz. Ben koymuyorum.
Sıcak suyla şöyle. Acaba şeker koysam mı? Koymayacağım. Yeter o kadar şeker. Bu arada tabağım 30 yıllık falan şu tabak. Seviyorum böyle nostaljik şeyleri. Evet. Önce ne yapıyoruz? Kabımızı alıyoruz. Ben böyle dediğim gibi kapta yemeği çok seviyorum. Bu arada borcamda bu tarifi hiç yapmadım. Belki borcamda yaparsanız ölçülerde değişiklik olabilir. Önce biraz koyuyorum. Sonra böyle ortadan ikiye kırıyorum. Hemen koyuyorum içine kedi dilini. Bir tane de koyabilirsiniz, iki tane de koyabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Bu kadar yeterli. Kenarlarını daha sonra temizleyebiliriz. Şu kadar falan arttı yani. Arttı da sayılmaz. Böyle küçük bir kaseye koyup tek başına da yiyebilirsiniz. 6 tane elde ettim. 6 kase elde ettim bu tarifle. Kaşıkla yemek de bence ayrı bir güzellik katıyor. Bu şekilde de deneyin derim. Eğer böyle çok kalabalık bir aile değilseniz yapabilirsiniz. Biz de çok kalabalığız, götüreceğim ama herhalde 2 kişi falan kaşıklar bir kaseden. Ben bunları sunumunu yapınca yine size göstereceğim son halini. Şimdi dolaba kaldırıyorum. Yaklaşık 3-4 saat sonra akşama doğru tekrar çekeceğim son hallerini. Evet arkadaşlar, kakaosunu koyuyorum böyle. Hepsini koymayacağım.
Evet arkadaşlar, tatlının son hali bu şekilde. Kakao ile süsledim. Afiyetle yeriz inşallah.